Dünyanın en büyük uzay havacılık ve teknoloji festivali Teknofest zamanına tekrar kavuşmuş olduk.
Teknofest, sağım solum Teknofest.
İnsansız hava araçları yarışmaları Bursa'da düzenleniyor. Bu kategoride üç yüzün üzerinde takım tüm Türkiye'den başvurmuştu. Finale kalan yirmi iki takım burada e, geliştirdikleri teknolojileri hem sergiliyorlar hem de kendi aralarında yarışmış oluyorlar. beş, dört, üç, iki, bir, Bursa! Teknofest artık sadece bir Türkiye'nin markası değil, dünyanın markası haline geldi. üç yüz binden fazla takım, bir milyon yarışmacı başvurusunu yaptı. Finalleri gerçekleştiriyoruz. Bursalılar sizi iyi misafir ediyor mu? Sıkıntı var mı? Eğer misafirperverlikte bir sıkıntı olursa ben Bursa'dan milletvekili adayım. Bana söyleyebilirsiniz. Hadi bakalım, başarılar diliyorum.
Fikrim Teknofest, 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 sağım solum Teknofest.
Türkiye'nin otomobilinin başkentindeyiz. Buraya da ben Türkiye'nin otomobiliyle geldim. Genç arkadaşlarımız biraz önce aracı gördüler. Onlar da içine girip bakabiliyorlar, inceleyebiliyorlar. Şimdi ben hazırım da sen hazır mısın?
Oo, ben bakanım ayıp ediyorsunuz.
Korkmaman lazım yalnız.
Arsının nesiyim?
Ya öyle sen karşıya bir bak.
Tamamdır.
Türkiye'nin otomobili tüm Türkiye'ye şunu gösterdi. Biz istedirsek, biz inanırsak, biz özellikle gençlerimize yatırım yaparsak Türkiye'nin başaramayacağı hiçbir şey olmaz. İşte bunun örneği Türkiye'nin otomobilinde var.